Ünsal, çevirdiğin haltın farkındayım. Aklın sıra beni bu işlere çekmek istiyorsun. Ben de senin aklına uyup girerim ama temizliğe ilk senden başlarım.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Ben tehdit etmem, pişman ederim. Anandan doğduğuna pişman ederim. Baba yoruldum, bıktım, usandım.
Varsa kaderini değiştirebilecek bir doktor, selamımı söyle, sana başka bir kader hazırlasın.
Sen de benim kaderimi yazana selam söyle baba.
Korkusuz adamsın diyordum. Benim anlamadığım, bu kadar iti niye peşine takıp geldin?
Bizim doğalımız bu. Üstüne alma. Ayrıca yanımızda olanlar da sevenlerimizdir. İt değil.
Memati, devleti tanımıyorsun. Devletin içindeki dengeleri bilmiyorsun.
Usta, böyle söyleyince kırılıyorum ama. Kusura bakma, yanlış anlama da sen daha koleje giderken ben devletle polisle tanıştım.
Bize büyüklerimiz gittiğin yere şeref götür dediler. Zamanını aldım. Çok şeref kaybetmişsindir. İhtiyacın olduğunda haber ver. Senin şerefin benim ayağımın altına serilmiş.